Selamlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bannerlord mod tanıtımlarına başlıyoruz ve daha öncesinde Skyrim ile ilgili çok fazla mod tanıtımı yapmıştım. Şimdi aynı şeyi Bannerlord ile yapacağız ve bu serinin 0. bölümü. Nasıl yani 0. bölümü? Temellerden başlıyoruz. Skyrim'de yapmadığım bir şey. Bu defa sizlere mod kurulumundan başlayacağım. Bugün mod tanıtmayacağım. Nexus'tan ve Vortex üzerinden nasıl mod kurarsınız bunları tartışacağız. Ardından da bir sonraki bölümümüzde ilk mod tanıtımına geçeceğiz. Fakat bu mod tanıtımları ufak tefek modlar değil, gerçekten oynanışı derinden etkileyen, değiştiren ve karmaşık modların tanıtımı olacak. Yani mod tanıtımları ilerledikçe kendi asker ağacınızı oluşturabileceksiniz, kendi diplomatik kararlarınızı verebileceksiniz, kendi hatta atınızı bile, evet yanlış duymadınız, atınızı bile yapabileceksiniz. Kendinize özel statları olan bir at gibi düşünün. Bu tarz böyle karmaşık, zor modları daha çok tanıtmaya çalışacağım bu seride. Hadi temellerden başlayalım. Şimdi mod kurulumunda bizim bir numaralı yardımcımız kesinlikle Nexus Mods olacak. Adresi şuradan görüyorsunuz. Buraya normal bir üyelik alıyorsunuz. Üyelik ücretsiz. Tekrar ediyorum, ücretsiz. Normal bir üyelik alıyorsunuz. Üyeliği aldıktan sonra zaten bu sayfadasınız. İkinci yapacağınız iş en alta inip şuradan Vortex kısmından Learn More diyerek şuradan Vortex programını indirmeniz. Vortex programını da indirdiniz. Programı açıyorsunuz. Programı açıyorsunuz. Buradan da yine Nexus'a giriş yaptınız. Kullanıcı adınız ve şifrenizi giriş yapıyorsunuz. Artık hazırsınız. Vortex'e de girdiniz. Şimdi buradan Games kısmına tıkladığınızda aşağıda Vortex'in desteklediği oyunları görebiliyorsunuz. Zaten sizde eğer oyun kuruluysa şu şekilde parlar. Bakın Conan'da ben herhangi bir mod kurmadım ama bende kurulu olduğu için bu şekilde gözüküyor. Orada mod kurmak istiyoruz diyelim. Manage diyoruz. Tabii ben şu an yapmayacağım bunu. Diyelim siz de burada işte Mount & Blade 2 Bannerlord göründü. Manage diyorsunuz ve Bannerlord buraya bu şekilde giriyor. Bakın şu anda sıfır modum aktif ve beta aşamasında diyor. Şimdi gelelim mod kurma işlemine. Öncelikle Settings kısmından buralarla hiç işiniz yok. Tema falan kurcalayabilirsiniz ama ben çok kurcalamadım açıkçası. Mods ve Download kısmı bizim için önemli. Ben hepsini aynı klasörde topluyorum gördüğünüz gibi. Şöyle tıklayayım. Görüyorsunuz bir tane depo ismini verdiğim hard diskim var. Oraya Vortex Mods dedim ve Bannerlord kısmına bunları kullanıyorum. Şurada da diğer işte Skyrim olsun diğer oyunların modlarını bu şekilde kullanıyorum şu anda.
Tekrardan Vortex'e gelelim. Mod kısmı da aynı şekilde. Download kısmı daha doğrusu. Yine aynı yerde. Gördüğünüz gibi. Aynı klasörün içine topladım. Siz de bunu kafanıza göre bir klasöre, yeri olan bir klasöre, yeri olan bir hard diskinizde bir klasör olarak bu şekilde ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Bunları da yaptınız. Şimdi geldik mod indirme kısmına. Öncelikle profil sayfasındasınız. Şu anda aktif olan gördüğünüz gibi Bannerlord. Nexus'a geliyorsunuz. Şuradan geri diyoruz. Oyunlardan şuradan tekrardan yukarı çıkalım. Hepsini gör diyelim şuradan. 1500'den fazla oyun var bu arada. Buradan Mount & Blade'deki Bannerlord'u buldunuz. Şimdi biraz aşağı indiğinizde burada bu arada popüler modları görüyorsunuz. Daha doğrusu şu an revaçta olan modları görüyorsunuz. Aşağıda günün modları, yani bugün çıkan modlar, bu hafta çıkan modlar, son 30 günün en popüler modları, tüm zamanların en popüler modları, en çok işte trend olan ki şunlar aslında onlar. Random bana mod öner diyorsunuz. Bir de update kısmı diyorsunuz. Şimdi burada yapacağınız iş öncelikle ne indirmeniz gerektiğine karar vermek oluyor tabii ki de. Sallıyorum. Ben şu an eski bir kullanıcı olduğum için ben genellikle mod takiplerini yaparken direkt buraya gelip update kısmına tıklıyorum. Çünkü benim kurduğum indir modlar direkt artık burada bana bu şekilde görünüyor. Herhangi bir modu indirdiğinizde bundan sonra o modu görebiliyorsunuz. Bakın mesela Raise Your Banner'ın update'i gelmiş. Bunun da update'i gelmiş. Ben buralarda genellikle takılıyorum. Şuradan daha fazla tıkladığımda da zaten görüyorsunuz. Hani bütün update'i gelen modları görüyoruz. Neden update'i gelen modları? Çünkü oyuna çok sık güncelleme geliyor ve doğal olarak da modların upgrade'leri bizim için önemli oluyor. Çünkü doğru sürümü indirip doğru sürümü kurmamız gerekiyor. Şimdi mesela ne yapalım? Slide Through moduna gidelim mesela. Bunu kapatın. Şimdi ben bu modu nasıl indireceğim? Bakın burada files dosyası var. Önce indirmeyi anlatacağım. Buraya geliyorsunuz. Şimdi iki seçeneğiniz var. Ya Mod Manager'la direkt indireceksiniz ya da manuel indireceksiniz. Ben tabii ki Mod Manager'la indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o kadar Vortex kurduk. Bastığımızda buradan bize gerekli olan modları söylüyor. Bakın diyor ki bak diyor, bu modu çalıştırmak için bunlar gereklidir diyor. Zaten bunlar temel modlar bu arada. Bunları kuruyorsunuz kesinlikle. Varsayıyoruz biz. Download diyoruz. Bizi buraya diyor. Şimdi Eğer premium üyeyseniz çok hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz. Gerek yok. Çünkü büyük modlar yok elimizde. Slow download diyoruz. Bekliyoruz. İstersek burada bu modu yapan kişiye bağış da atabilirsiniz. Size kalmış artık. Ve bu şekilde bir yazı çıktığında zaten bakın altta hemen gördüğünüz gibi modumuz indi. Mod kısmına geliyoruz. En tepeye direkt onu attı. Bakın hiç daha önce hiç kurulmamış diyor. Bunlar kaldırılmış. Bunlar kurulmamış. Tamam. Şimdi buradan buraya tıklıyoruz. Modu kuruluyor. Bekliyoruz. Modumuz kuruldu arkadaşlar. Bu kadar. Bakalım. Hemen Mount & Blade 2 Bannerlord çalıştırıyoruz. Mods kısmına geldiğimizde bakın Slide Route kurulmuş. Tabii şu an gerekli modlar kurulmadığı için bunun tikini koyamıyorum. Az önce o gösterdiğim modları kurmamız gerekiyor. Onun tikini koyamıyorum ama bu şekilde kuruluyor. Şimdi modu kurdunuz. Gerekli olan modları da kurdunuz. Gördünüz orada. Aynı şekilde indirip kuruyorsunuz. Şimdi mesela bir modda sorun yaşadınız. Mesela Slide Route modunda sorun yaşadınız. Oyunda tutuluyorsunuz. Bir şey oluyor falan. 2-3 modda kullanıyorsunuz. Yapmanız gereken şeyi anlatıyorum hızlıca. Öncelikle bugs kısmı oluyor her modun hemen hemen. Buraya giriyorsunuz. İnsanların karşılaştığı bug'lar. İnsanlar buraya yazıyor. Modun yapımcısı da gelip bunlara cevap veriyor. Bakın mesela bir tane sorun var. Fixlenmiş. Neymiş o sorun? İngilizceniz yok diyelim. Hiç çekinmeyin. Bak. Hedeflerde gereken ana çok fazla hasar verme gibi bir bug'la karşılaşmış. Tıkladığımızda kardeş neymiş senin sorunun? Görüyorsunuz diyor ki herkes yaklaşık 400 hasar alıyor falan diyor. Diğerleri de yazmışlar. Ben de bu sorunla karşılaştım falan diye. Buradan bu şekilde çözümünü bulabilirsiniz. İkinci bakacağınız yerde şimdi gönderiler diye şey yapmayalım biz onu. Post kısmı. Buraları incelemelisiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve ayrıca de aslında onu başta söylemem gerekiyordu. Aslında ilk bakacağınız yer, özür diliyorum. Az önce söylediklerimi unutun. Description kısmı. Pardon. Önce burası. Modun açıklaması kısacası. Ne gerekir, ne yapar? Şuradan changelog'a bakarsanız şu an bu modda fazla yok ama changelog'a tıkladığınızda versiyon versiyon nelerin değiştiğini görebilirsiniz. Şuradan gereken modları görebilirsiniz ki buradan da tek tıkla o modlara ulaşabilirsiniz. Buradaki gereksinimleri karşıladığınızda emin olduktan sonra sorun alıyorsanız önce aldığınız soruna benzer bir bug var mı diye buraya bakıyorsunuz. Eğer yine bir şey göremezseniz post kısmını inceleyin. Kesinlikle vardır çünkü. Herkes farklı sorun alacak diye bir şey yok. Genellikle sorunlar ortak oluyor. Post kısmını inceleyin. Türkçe'ye çevirin. Sağ tıklayın. Benim de İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. Ben de böyle çözüyorum. Çünkü burada herkes anadan doğma süper İngilizce kullanmıyor. Yani normal sizin bizim gibi gelmiş adam mesela. O da Translate'ten yazmış. Geldi anla şimdi bu adam ne demeye çalışıyor. Çok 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 üst düzey İngilizceniz yoksa. Ben de bazen anlamıyorum. Çoğu zaman anlamıyorum hatta. Buradan mesela demiş ki Dismemberment Plus moduyla uyumlu mu? Ben test etmedim gibi gibi buradan bakabilirsiniz. Yani bir modu kurarken kesinlikle ve kesinlikle şunlara bir bakın.
Sorun yaşama riskinizi en aza indirirsiniz. Bakın biz kanalımızda Temujin serisinde 40'tan fazla mod ile çatır çatır seriyi oynadık. Crash'ler aldık mı? Aldık ama hiçbiri seriyi sonlandıracak seviyedeki crash'ler değildi. Mod kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Kısacası. Nexus'tan bu şekilde yapıyorsunuz. Dediğim gibi bazı modların örnek vermek gerekirse bulabilir miyim bilmiyorum ama şuraya tekrar gelelim. Sıralamalar önemli oluyor. Ne demek istiyorum? Şimdi göstereceğim. Gel tekrar update gelelim. Biraz önce söylemiştim ya mesela Raise Your Banner modunda. Bakın yine açıklamalar kısmını okuyoruz ilk önce. Description kısmındayız şu anda. Bakıyoruz adam neler yapmış, neler etmiş, indiniz aşağılara. Bakın mesela sıralamasını vermiş. Diyor ki benim 3 tane modumu da kullanacaksanız sıralamanız bu şekilde olmalı. Peki bu sıralamayı nereden yapıyoruz? Modu kurdunuz. Bannerlord'u açtınız. Mod sekmesine geldiniz. Şuradan şu şekilde. Bakın aşağı indiriyorsunuz ya da yukarı kaldırıyorsunuz. Yerleri değişiyor gördüğünüz gibi. Şu şekilde yapıyorsunuz. Zaten Bannerlord'da öyle Skyrim gibi 200-300 mod kurmuyorsunuz arkadaşlar. Kurduğunuz modlar maksimum 40-50 falan oluyor. Maksimum modda. Hani benim gibi abartırsanız artık. 3-5 modda zaten hiçbir sorun çekmezsiniz. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi description kısmını okuyorsunuz. Bug'la, atmayla falan karşılaşırsanız bugs kısmını okuyorsunuz. Post kısmını inceliyorsunuz ve devamlı modları takip alıyorsunuz. Çünkü mesela sallıyorum bazen mod çıkıyor fakat modda sorun var. Hani hiçbir şekilde düzeltme şansınız yok. Bunu buradan bugs kısmına ya da post kısmından modun yapımcısına bildiriyorlar. O da yeni bir güncelleme yeniyor. Mesela bu modun bir sürü vardır. Gördüğünüz gibi beta 1.7.1 çıkmış falan. Burada da işte çevirmenler için kısım var ve eski sürümleri de buradadır bu arada modların. Old file kısmından 1.6.4 oynuyorsanız, bakın ben mesela 1.6.4 ve 1.6.2 indirmişim. 1.6.4 oynuyorsanız buradan da eski sürümlerini indirebilirsiniz. 10 dakikalık bir video ile sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Nexus'a üye oluyorsunuz. Vortex indiriyorsunuz. Ardından modları nasıl indireceğinizi, nasıl kuracağınızı ve sorunla karşılaşırsanız neler yapabileceğinizi gösterdim. Zaten buralarda biraz takıldıktan sonra siz de çatır çatır modlamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Emin olun. Yani ben yıllarca Skyrim modlamış birisi olarak Bannerlord modlamak dünyanın en kolay işi benim için. Sizin de öyle olacağına eminim. Mod kurmaktan ve denemekten çekinmeyin. Benim Bannerlord'da 2000 saatim varsa bunun 1000 saati belki de sırf mod kurup denemekle geçmiştir. Farklı neler yapabilirim diye denemekle geçmiştir. Şu gördüğünüz Temujin serisi bu şekilde ortaya çıkmıştır. Temujin serisinde yine 0. bölüm bulunmakta. Bakın mod tanıtımları kısmımız burada bulunuyor. Burada herhangi bir mod kurulum videosu yok yalnız, onu söyleyeyim. Bundan sonra yapacağım tanıtımlarda zaten artık buralara değinmeyeceğim. Buraları bildiğinizi varsayacağım. Ona göre ben de hesabımı, kitabımı yapacağım arkadaşlar. Evet, fazla sizleri bekletmeyeceğim. Hemen Ana modlarla devam edeceğiz bundan sonraki bölümlerde. Bu 0. bölümdü. Temel bir mod kurulum bölümüydü. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, sorularınızı bekliyorum. Ayrıca son bir şey daha ekleyeceğim. Discord adresimiz var arkadaşlar. Bana ulaşmanın en kolay yolu burası. Onun da açıklamalara ilk yorum olarak linkini bırakacağım. Gelin, ben buradayım. Burada moderatör arkadaşlarımız var. Mesela Fenrir'e ulaşabilirsiniz. Fenrir de zaten hem yayınlara sık gelen bir moderatörümüz hem de Bannerlord modlayan bir kişi. Beraber modluyoruz hatta bazı zamanlarda. Beraber paslaşıyoruz modlar konusunda. Ona da sorabilirsiniz. Burada oyun içi yardım, mod soruları için yardım bölümleri var. Buraları yazabilirsiniz. Genel sohbete bile yazabilirsiniz. Zaten kesinlikle ve kesinlikle yönlendirileceksiniz bir yerlere. Emin olun. Burada yani Skyrim Teknik Servisten tutun da bir sürü olayımız var. O yüzden Discord gelerek bana en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Öpüyorum gözlerinizden. Umarım her şeyi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Ben videoyu izler, eksik varsa zaten yorum olarak belirtirim. Temel mod kurulumunu hızlıca anlattım. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Önümüzdeki günlerde yeni serimiz olan Bannerlord mod tanıtımları başlayacak. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.